Başlıyor muyuz?
Kayıttaymış Esat.
Kayıtta mısın? Matematik, geometri branşlarının Ankara'daki baronu. <laughs> Ankara'daki baronu.
Böyle anlaşmamıştık. <laughs> Türkiye diyecektin.
<laughs> Türkiye diyecek. Kayıtta mısın? Ne olmalı, ne olmamalı?
Çok zor bir soru.
Kayıtta mısın?
Çok zor bir soru.
Şu an kayıtta mısın? Böyle biraz öveyim, pohpohlayayım.
<laughs> Estağfurullah.
Oradan alan senin.
Şimdi Esat'cığım güzel bir soru bu. Şimdi öncelikle
Bir dakika hocam, pardon. Sesi duyun hocam.
Vallahi.
Lıkırt diye.
<laughs>
cuk diye <laughs>
Kayıtta mısın?
buradan herkesin, bu arada herkesin bayramını kutluyorum.
<laughs> Kestane balının diyarı Zonguldak'tan hepinize selamlar.
<laughs> Eylül kızım.
Soruyorum soruyu.
Evet.
Türk milleti matematik özürlü müdür?
Çözümü şuymuş, çocuk o ağlar.
<laughs> Bıçakla portakal da soyulabilir. Bıçakla insan da öldürülebilir dercesine. Harikasın, muhteşemsin. Gerçek bir erkeksin. Kayıtta mısın? Çok teşekkür ederiz.